Çabaları sonucunda insanlar onu nefsen sevecekleri için ahlaken sevmeye gerek duymayacaklardır. Deccal insanları etkisi altına alabilmek için çeşitli ikna ve telkin metotları kullanacaktır. Bediüzzaman bir sözünde Deccal'in bir takım hipnoz yöntemleri kullanarak çevresindeki insanları etkisi altına alacağını belirtmektedir.
Onların başına geçen en büyükleri, ispritizma ve manyetizmanın hadisatı nevinden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise daha ileri gidip cebbarane suri hükümetini bir nevi rububiyet tasavvur edip uluhiyetini ilan eder. Deccal, çeşitli ikna metodlarıyla ve sürekli tekrarlayacağı telkinlerle insanlar üzerinde adeta bir hipnoz etkisi oluşturacaktır. Bu hipnoz etkisini elde edebilmek içinse çok çeşitli yöntemlere başvuracak, farklı hipnoz türlerini kullanacaktır. İnsanların nefislerine hoş gelen ortamlardan yararlanacak ve bu telkinleri insanlara kolaylıkla kabul ettirebilmek için her türlü aracı kullanacaktır. Televizyon, film, resim, sanat, estetik ya da büyük konserlerdeki müzik ve ritim gücü gibi araçları kullanarak insanlar üzerinde bu hipnoz etkisini oluşturmaya çalışacaktır. Bu gibi ortamların nefislerine hoş gelmesi, insanların Deccal'in fitnesini görmelerini engelleyecek ve onun telkinlerini kolaylıkla kabullenmelerini sağlayacaktır. Üzerlerinde oluşan hipnoz etkisi nedeniyle nefislerini memnun eden bu ortamlarda din aleyhinde yapılan konuşmaları son derece makul karşılayacak, Deccal'in sürekli tekrarlama yoluyla verdiği telkinleri sorgusuzca kabulleneceklerdir. Deccal ayrıca insanları içki, fuhuş, cinsi sapkınlık gibi her türlü dejenerasyonu yaşamaya özendirecek ve çağırdığı bu sapkınlıklara eğilimli insanları bir arada toplayarak çevresinde adeta geniş bir kitle kulübü oluşturacaktır.
Deccal'in çağırdığı sapkınlıklara müptela olan insanların bir araya gelmesi sonucundaysa mecburi bir ittifak oluşacaktır. Bu geniş ittifakı oluşturan kişiler birbirlerini koruyup kollayan ve kendilerinden olmayana karşı bir güç birliğiyle karşı koyan nefsani bir yapıya dönüşecektir. Deccal de nefsani çıkarlar üzerine kurulan bu kitleyi kendi kötü amaçları doğrultusunda istediği gibi kullanıp yönlendirebilecektir. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin tanınmamalarında ve geniş kitlelerin onların karşısında olmasında Deccal'in bu yöntemlerinin büyük etkisi olacaktır.
Deccal'in etkisi altına giren bu insanlar Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin üstün özelliklerini açıkça görecekleri halde onları fark edemeyecek ya da Deccal'in kendilerine sunduğu çıkar ortamına zarar gelmesinden korkarak bilerek onlardan uzak duracaklardır. Deccal'in bu olumsuz faaliyetleri ve propaganda taktikleri sonucunda yeryüzüne döndüğü ilk yıllarda Hazreti İsa'yı tanıyabilecek insanların sayısının çok az olacağını Bediüzzaman da sözlerinde haber vermiştir.
Hazreti İsa aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve hevası nuru imanla onu tanır. Yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacaktır.
Said Nursi bir başka sözünde ise Hazreti İsa'nın toplumun büyük kesimi tarafından tanınmayacağını şöyle açıklamıştır.
Hatta Hazreti İsa aleyhisselamın nuzulü dahi ve kendisi İsa aleyhisselam olduğu nuru imanın dikkatiyle bilinir, herkes bilemez.
Bediüzzaman'ın bu sözüne göre Hazreti İsa yeryüzüne ilk geldiği zaman kendisi de Hazreti İsa olduğunu bilmeyecek ancak daha sonra farkına varacaktır. Talebeleri de onu ancak imanın nuruyla tanıyabileceklerdir. Ancak toplumun geneli açıkça onun Hazreti İsa olduğunu bilmeyecektir.
İlk zamanlarda Hazreti İsa'ya inanıp destekleyenlerin sayısı da çok az olacaktır. Bediüzzaman, Hazreti İsa'nın ahir zamanda yeryüzüne ikinci kez gelişinde yaşanacak olan bu durumu şöyle haber vermiştir. Deccal'in fevkalade büyük ve minareden daha yüksek bir azameti heykelde ve Hazreti İsa aleyhisselam ona nispeten çok küçük bulunduğunu gösterir. Bunun bir tevili şu olmak gerektir ki, İsa aleyhisselamı nuru imanla tanıyan ve tabi olan cemaat-i ruhaniye-i mücahidinin kemiyeti, Deccal'in mektepçe ve askerce ilmi ve maddi ordularına nispeten çok az ve küçük olmasına işaret ve kinayedir.
Bir başka sözünde ise Bediüzzaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde işaret edilen bu durumu şöyle açıklamıştır. Hazreti İsa aleyhisselam Deccal'le mücadelesi zamanında on arşın yukarıya atlayıp sonra kılıncı onun dizine yetiştirebilir derecesinde vücutça o derece Deccal'in heykeli Hazreti İsa'dan büyüktür diye mealinde rivayet var. Demek Deccal Hazreti İsa aleyhisselamdan on, belki yirmi misli yüksek kametli olmak lazım gelir. Birinci cihet. Dini İsevi'nin hakikisini esas tutan İsevi ruhanilerin cemaati ve onlara karşı dinsizliği tervice başlayan cemaat tecessüm etseler, bir minare yüksekliğinde bir insanın yanında bir çocuk kadar da olamaz.
Bediüzzaman bu sözlerinde Deccal'in elinde bulunduracağı maddi ve manevi güç gibi çevresindeki insanların sayısının da çok fazla olacağını, Hazreti İsa'nın cemaatinin ise Deccal'inkine kıyasla çok az sayıda kişiden oluşacağını belirtmiştir. Hazreti İsa'nın toplumun büyük bir kesimi tarafından tanınmamasında Deccal'in elinde bulundurduğu bu geniş kitle ve imkanlarla yürüteceği olumsuz propagandanın büyük etkisi olacaktır. Şüphesiz en doğrusunu Allah bilir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hazreti Mehdi'nin Allah korkusu çok güçlü olan, çok üstün ahlaklı bir kimse olacağı bildirilmektedir. Ahlakı benim ahlakım olan bir evladım çıkacak. Mehdi, Allah'a karşı son derece boyun eğicidir. Ahlak bakımından peygambere benzer. Ben Mehdi'yi peygamberlerin suhufunda şöyle bulurum. Mehdi'nin amelinde ne zulüm ne de ayıp yoktur.
Hadislerde verilen bu bilgilerden Hazreti Mehdi'nin çevresinde Allah'a olan bağlılığı, ihlası ve üstün ahlakıyla dikkat çeken bir kimse olacağı anlaşılmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi'nin dinin ve Müslümanların hayrına yönelik olarak çok fazla hizmet eden, çok önemli faaliyetler yürüten bir kimse olacağını bildirmiştir. Normal şartlarda ahlakı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzetilen, yalnızca Allah'ın rızasına uyan, tüm insanların dünyada ve ahiretteki kurtuluşu için samimi çaba harcayan, dünyaya huzur, barış,